Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bölme işlemi ile alakalı problemler çözeceğiz. Daha önce de toplama, çıkarma ve çarpma işlemlerinde problemler çözmüştük. Her problemde olduğu gibi bazı tavsiyelerde bulunmuştuk problemleri çözerken. Gene aynı şeyler olacak aslında. Bir tekrar etmiş olalım. Bir kere bir problemi çözebilmeniz için o problemi çok iyi okuyup anlamalısınız. Bunun için de sizlere bol bol kitap okumanız gerektiğini söylemiştik. Daha sonra size problemde verilen bilgileri iyi belirleyip hangi işlemleri yapacağınızı planlamalısınız. İşte çarpma mı olacak, toplama mı, bölme mi, hangi sayıyla hangi sayıyı, hangi işlem yapacağım, bunları belirleyip ve son olarak sorunun sonunda sizden istenileni bulmalısınız. Buraya kadar her şeyi doğru yapıp da sizden istenileni değil de bir başka şeyi bulduğunuzda o problemi tam anlamıyla çözmüş olmuyorsunuz. Eğer probleminizde eşit bölüşme, eşit paylaştırma mantığı varsa bu problem bölme işlemiyle alakalıdır. Tabii tam tersi de olabilir. Tersten soruyu sorduklarında çarpma işlemiyle de alakalı olabilir. Ona dikkat edeceğiz. Örneğimizi hemen inceleyelim. Her gün eşit mesafede yol yürüyen bir kişi 6 günde 126 kilometre yol yürüdüğüne göre bir günde kaç kilometre yürümüştür? Bunu küçük bir örnekle izah etmeye çalışalım. Diyelim ki günde 10 kilometre yol yürüyorsunuz. 6 gün boyunca her gün 10 kilometre yürüdüğünüzde 60 kilometre yol yürürsünüz. Peki 6 gün olduğuna göre biz yürüdüğümüz 60 kilometreyi gün sayısı olan 6'ya böldüğümüzde bulduğumuz 10 cevabı aslında her gün yürüdüğümüz mesafeyi bize vermektedir. İşte bu mantıktan yola çıkarak 6 günde 126 kilometre yürüyorsak 126'yı 6'ya böldüğümüzde bir günde kaç kilometre yürüdüğümüzü bulmuş oluruz. Burada işlem yapılmış. Biz bölme işlemini tekrar etmek için bir daha çözmüş olalım. Hatırlarsanız soldan sorarak başlıyorduk. 1'de 6 olmadığı için 12'de 6 2 kere var. 2 kere 6 12. Kimin içinde arama yapıyorsak onun altına yazıyorduk. 12'den 12 çıktı 0. Her çıkarmadan sonra bir sonraki rakamı aşağıya indiriyorduk. Şimdi 6'da 6 bir kere, 1 kere 6 6. Gördüğünüz gibi artanımız yok. Her gün 21 kilometre yol yürünmüş demektir. Hemen bir sonraki Örneğimize bakalım arkadaşlar. 3 kardeş bir yıl boyunca 369 lira para biriktirdikten sonra herhalde para biriktirmekten sıkılmışlar. Sene sonunda aralarında eşit şekilde paylaşmaya karar veriyorlar. Her kardeşe kaç lira düşer diye soruyor. Tabii ki 3 kardeş eşit şekilde paylaştıklarına göre 369'u 3'e böleceğiz. Hemen burada bakın bölelim. Anlatarak bölelim. 3'te 3 bir kere, 1 kere 3 3, kalan 0. Ne yaptık? Her çıkarmadan sonra bir sonraki rakamı aşağı indiriyoruz. 6'da 3 2 kere, 2 kere 3 6, gene kalan 0. Tekrar bir sonraki rakamı aşağı indiriyoruz. 9'da 3 3 kere, 3 kere 3 9. Gördüğünüz gibi hiç öyle 0 yazmaya gerektiren bir durum olmadı. Gayet kolay rakamlarla oluşturulmuş sayılar. Cevabımız 123. Demek ki her kardeşe 123'er lira düşecek demektir. Bir sonraki örneğimizde 5 arkadaş 1 metrekaresi 25 lira olan 6000 metrekare arsayı ortaklaşa alıyor. Kişi başı ödemesi gereken tutar nedir? Şimdi bu soruda önce metrekare şu metrekare üstünde 2 yazılışı bu şekilde okunuyor. Daha sonra göreceğiz bu konuyu. Ne demektir metrekare? Onu önce izah etmeye çalışalım. Evlerin büyüklüklerini tarif ederken metrekareyi belki duymuş olabilirsiniz. İşte 130 metrekare bir ev, 140 metrekare bir ev gibi ifadeler duymuş olabilirsiniz. Nedir bu metrekare? Onu anlatmaya çalışalım. İlkokuldayken bu okullarda tahta ya da plastikten 1 metre dediğimiz yani 100 santimetre olan cetveller vardır. Bu cetveller 1 metre. Şöyle 1 metre yapalım. Şimdi bu 1 metreden bakın kare kelimesine lütfen dikkat edin. 4 tanesini şöyle uç uça koyarak bu pek kareye benzetemedik. Biraz daha kısa çizelim. Bu 1 metreden 4 tanesini ucuca koyarak arkadaşlar şöyle bir kare yaptığınızı düşünün. Bütün her yeri 1 metre. İşte oluşturduğunuz karenin büyüklüğünü gözünüzde canlandırın lütfen. Bu karenin kapladığı bölge 1 metrekare olarak ifade edilir. Yani diyelim ki eviniz 135 metrekare.
İşte bu kareden, bu mavi taradığım kareden 135 tanesini birleştirdiğinizde evinizin zeminine döşemek için 135 tanesini kullandığınızda evinizin büyüklüğünü ölçmüş oluyorsunuz. Ya da tarif etmiş oluyorsunuz. Bunu şuna benzetebiliriz. Eğer yakın zamanda bir hastaneye gittiyseniz, özellikle hastanelerde çok olur, büyük devlet dairelerinde çok olur. Böyle büyük büyük yerlerde fayanslar vardır. Mesela mutfağınızda da vardır, banyonuzda da vardır ama bunlar küçüktür biraz daha. Böyle küçük küçük taşlar vardır. Hastanelerde bunların daha büyükleri olur. Bazen okulların koridorlarında da olur. Böyle büyük büyük taşlar kare şeklindedir. İşte tabii ki onların ölçüleri tam 1 metreye 1 metre olmayabilir. Kenar uzunlukları, şuraları birer metre olmayabilir. 1 metre olduğunu farz edelim. İşte o taşın büyüklüğü 1 metrekare ifade etmektedir. Şimdi bunu anlattıktan sonra, yani bir bölgenin büyüklüğü için kullanılan bir ifadedir arkadaşlar metrekare. 1 metrekaresi 25 lira olan arsadan alıyorlar ama bu arsa 6000 metrekare, bayağı büyük. Şimdi 1 metrekaresi derken 1 metrekaresi 25 lira derken bizim arsa 6000 metrekare. Bir kere önce arsanın fiyatını bir bulmamız gerekiyor. Yani bir çikolata 25 liraysa 6000 çikolata kaç liradır gibi. O zaman 6000 ile 25'i çarparak bir kere arsanın fiyatını bulmalıyız. Nasıl çarpıyorduk? Hatırlayın sıfırlı sayılarda. 25 ile 6'yı bir kenarda çarparsanız 6 kere 5 30, elde var 3. 6 kere 2 12, 3 de elde 15. 150. Ama cevap 150 mi? Hayır. 6000'in 3 sıfırını da alıp yanına yazdığınızda 150 bin lira bu arsanın fiyatı. Peki bu arsayı 5 arkadaş ortaklaşa alıyorlardı. 150 bin lirayı da 5'e böldüğünüzde, peki nasıl bölüyoruz? 1'de 5 yok. Bakın yan yana bölebilirsiniz. İlla bölme işlemini yapmak zorunda değilsiniz. 1'de 5 yok. 15'te 5 3 kere. Peki artan şu 4 sıfırımız ne olacak? Cevaba gelecek. Yani kişi başı ödenmesi gereken para 30'ar bin lira demektir. Gelelim sıra sendelere. Şimdi arkadaşlar buradaki ilk sıra sendede bir bilgi hatası var. Yani eksikliği var diyelim. Bir ailede dedenin yaşı babanın yaşının 2 katı, torunun yaşının da 5 katıdır. Baba ve torunun yaşları toplamı kaçtır? Şimdi bir kere burada bir bilgi eksik. O da ne? Dedenin yaşı. Şuraya ekleyelim bunu. İşte dede Şuraya ekleyelim. Şurada olacak arkadaşlar. Dede 60 yaşında olsun. Olduğuna göre baba ve torunun yaşları toplamı kaçtır? Şimdi dedeye hadi D diyelim. Uzun uzun dede yazmayalım. Dede 60 yaşında. Bir baba var, bir de torun var. Peki dedenin yaşı babanın 2 katıymış. Şimdi dede babanın 2 katı olduğuna göre babayı bulmak için 2 ile mi çarpacağız? Hayır, 60'ı 2'ye böleceğiz. Katı dedi diye illa hemen çarpma yapmak zorunda değiliz. Öyle bir şey yok. Tam tersi de olabilir. Sonuçta burada dede büyük olandır. Baba ise küçük olan. Yani baba aslında dedenin yarısı demektir. O zaman babanın yaşı 30 çıkmaktadır. Cümlenin devamında diyor ki dede torunun da 5 katıymış. Virgülden sonra torunun yaşı da o zaman dedenin 5'te 1'i oluyor. Yani dede torunun 5 katı olduğuna göre torunu bulmak için 60'ı da 5'e böleriz. Uzun uzun bölümü direkt cevabı yazıyorum arkadaşlar. O da 12 çıkıyor. Peki bize sorulan cevap istenilen ne? Cevap 30 mu? Babayı mı soruyor soruda? Hayır. Cevap 12 mi? Torunun yaşını mı soruyor? Hayır. Sorunun sonuna bakacak olursak baba ve torunun yaşları toplamı soruluyor arkadaşlar. Yani bize baba 30, torun 12, yaşları toplamı 42'dir. Sorumuzun cevabı 42 olacak. Bakın dikkat edin. Bu bir test sorusu olsaydı mesela şıklarda 12'de olabilirdi, 30'da olabilirdi, 42'de olurdu. Hatta 102'de olurdu mesela. 102'yi nereden buldum? İşte dedeyi de bunlara eklersek 60, 30, 12 topladığımızda 102. Yani biz kafamıza göre rastgele bir cevap bulamayız. Muhakkak sorunun sonunda bizden istenilene dikkat etmek zorundayız. Ve son sorumuz. Diyor ki bir yemek masası ve 4 sandalyeden oluşan bir yemek odası takımının fiyatı 4000 liradır. Hemen anlatmak için şöyle bir masa var. Yanında da 4 tane sandalyesi var. Bu yemek takımı, yemek odası takımı 4000 liraymış. Diyor ki tek başına masa 1500 lira. Masa 1500 lira. Tamamının toplamı 4000 olduğuna göre 4000'den masanın fiyatı olan 1500'ü çıkartırsak 2500 lira kalır. Peki bu 2500 lira neyin parası? Geriye kalan 4 sandalyenin parası. Bu arkadaşlar 4 sandalye parası.
Peki bize neyi soruyor? Bunu mu soruyor? Hayır. Bir sandalyenin fiyatı kaç liradır diye soruyor. 4 tanesi 2500 liraysa o zaman 2500'ü 4'e bölecek olursak hemen bölelim. 2'de 4 yok. 25'te 4 6 kere. 6 kere 4 24. Kalan 1. Ne yaptık? Çıkarmadan sonra bir sonraki rakamı aşağı indiriyoruz. 0'ı. 10'da 4 2 kere var. 2 kere 4 8. Kalan 2. Ne yaptık? Bir sonraki rakamı da aşağı indirdik. 20'de 4 5 kere. 5 kere 4 20 ve işimiz bitti. İşte bulduğumuz 625 bir sandalye parasıdır arkadaşlar. Cevabımız 625 olacak. Evet, bir sonraki dersimizde bölme işlemi problemleriyle alakalı alıştırmalar çözeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.